Aha.
Doldu mu senin?
Benimki daha dolmamış.
Tam dolduğunda bekle orada. Benim hortumum hortuma yardım edin. Tamam. De boşalt dedim, bunları boşalt, boşalt. Boşalt dedim, bunları boşalt. Boşalt bunları dedim. Boşalt. Sökün, boşalt, boşalt. Bu önünü aç, önünü. Önünü, önünü. Önünü aç, önünü, tabancayı.
Adıyaman'ımıza, özellikle organize sanayi bölgesinde faaliyet gösteren işletmelerimize, iş insanlarımıza ve bugün burada e, fabrikalarında maddi zarar gören bütün hemşehrilerime, iş insanlarımıza geçmiş olsun diyoruz. Adıyaman O S B'de bugün öğle saatlerine doğru bir yangın çıktı ve bir Adıyaman Belediyesi itfaiye ekipleri, temizlik işleri, tüm ekiplerimizle beraber otuz beş araç, seksen iki personel ve bizzat da belediye başkanı olarak da olay yerine gelerek müdahale ettik. Yangın çevre fabrikalara sıçramadan önlendi ve şu anda soğutma çalışmaları yapıyor, yapılıyor. Bu süreçte destek olan bütün ekiplerimize, kurumlarımıza da teşekkür ediyoruz. Buradan bütün O S B'deki işletmecilerimize, Adıyaman'ımıza geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Ee, çok şükür can kaybı yok, maddi hasarlar var. İtfaiye ekiplerimiz olay yerinde soğutma çalışmalarını ve gerekli diğer çalışmaları aralıksız sürdürecekler ve bu şekilde bütün Adıyaman'ımıza geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Şu an arkadaşlar müdahale ediyorlar. Kontrol altında yani şu anda öyle bir şey.
Nerede tutacağız?
Hoş geldiniz.
Diyorum ki yani taş fabrikasında yanacak paletten başka bir şey olmaz.
Buradan dışarıdan, zaten bahçeden, bahçeden dışarıya.
Şurada değil mi yani? Şurada bak.
Solda. Şuradan bak.